İşte arkadaşlar Ada'ya harika bir hediye aldım. Bakar mısınız? Tam bir kraliçe tacı. Ya sihirli değneği falan da var arkadaşlar. Tokası var, yüzüğü var. Bunu görünce bayılacak harika bir prenses olacak. Şöyle bir prenses setiymiş arkadaşlar. Ben bunu aldım ama önce bunu saklayacağım şimdi. Çünkü Ada'ya bir sürprizim var. Önce bunu saklayayım bakalım şöyle. Hemen Ada'ya göstermeyeceğim arkadaşlar. Şuraya koysam yeter. Buradan bulamaz zaten. Bir bakayım bakalım Ada neler yapıyormuş. Ada!
Ne oldu anne?
Anneciğim ne yapıyorsun? Barbie'nle mi oynuyorsun?
Evet, Barbie'nin saçlarını seviyorum.
Çok güzel. Beğendin mi Barbie'ni?
Beğendim.
Ay çok güzel gerçekten. Ada ayakkabısına, elbisesine bayıldım. Tam bir prenses gibi değil mi?
Hı hı.
Tara bakalım saçlarını ya. Tak şöyle tokalarını da bir görelim bakalım. Tokaları nasıl takıyorsun? E Ada bunlar senin Barbie tokaların değil mi?
Barbie çok olabilirim.
Arkadaşlar Ada Barbie tokalarını, kendi tokalarını Barbie'ye takıyor. Bakar mısınız? E yakıştı Ada, güzel oldu bence.
Evet.
Sen burada evcilik oynuyorsun demek ki.
Evet.
Tamam. Ada, benim sana bir sürprizim var.
Ne oldu anneciğim? Nesi?
Ay dur bak yine kalktı ayağa. Harika bir sürpriz. Çok bayılacaksın. Tam senlik. Şimdi buradan nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye?
Kostüm partisine gidiyoruz. Ve senin kostüm giymen gerekiyor. Evet.
Ben hemen kostüm giymeye gidiyorum o zaman.
Ee, sen mi gideceksin?
Anne ben giyinip gelirim.
Giyinip gelir misin?
Evet.
Yani kostüm partisine kostümü kendin giyebilir misin?
Sen merak etme anne, bu iş bende.
Allah Allah. E hadi bir giyin de gel bakalım nasıl giyinecek acaba?
<laughs>
Çok merak ediyorum. E, dolaptaydı kıyafetlerin ama. E, neyse arkadaşlar sen bekle. Ben gelirim anne giyinip dedi. Şurada bekleyeyim şaşkın ya. E, Barbie'sini de götürmedim. Ne yapayım, Barbie'yi de şöyle koyayım. Sen de burada otur artık. Tarağını da al bakalım şöyle. Ben de burada bekleyeyim arkadaşlar. Ne giyecek gelecek çok merak ettim. Muhtemelen prenses elbisesini giyer. Ben de ona prenses elbisesini giyince prenses tacını hemen hediye eder gösteririm. Ay kesin bayılacak ya. Allah Allah. E nerede kaldı bu kız? Gelemedi bir türlü. Ada nerede kaldın?
İşte geldi.
Aa, Ada bu halin ne?
Kostüm, kostüm partisi değil mi? Ben de kostümü giydim.
Ya Ada, Allah'ım ya Rabbim inanmıyorum sana. Kızım senin prenses elbisen vardı, onu giyeceksin sandım. Arkadaşlar Talha'nın takım kıyafetini giymiş ya. Ya bir de palyaço şapkası çıkar anneciğim şunu, ne hale gelmişsin. Böyle kostüm değil. Sen prenses elbisesi giyeceksin.
Ne? Ben bilmiyordum. Aa, gerçekten mi? Bu benim aklıma gelmedi.
Kızım böyle gidebilir misin sence? Çabuk çabuk birlikte giyiniyoruz. Koş.
Şaşkın ya. Ben kostüm partisi var <laughs> diyorum. Kendi ne yapmış ya? İnanmıyorum. Çıkart üstünü, çıkart bakalım. Ay dur, hatta çıkartma dur. Elbiselerini birlikte seçelim.
Tamam.
Gel bakalım şöyle. Bak burada ne kadar güzel elbiselerim var. Şöyle bir prenses olursun dedim. Bak bunu giyebilirsin, gördün mü? Çok güzel. Sonra bunu giyebilirsin. Hangisini istersen onu giyersin.
E bana.
Onu mu giyeceksin?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Allah Allah. Tamam. Şimdi bunu giyin de gel, tamam mı?
Tamam.
Ya da dur şöyle bir şey yapalım ya. Ben seni hızlıca şipşak giydireyim mi?
Yürü.
İster misin?
Yürü.
Hadi bakalım o zaman yakala elbiseni. Ve işte. Nasıl oldun? Dön bakalım. Ada tam prenseslere benzedin. Dön dön dön. Ay çok güzel oldun. Hadi gel bakalım. Gel bakalım şöyle salona.
Geliyorum.
Birazdan baban gelecek. Koş koş koş. Koş bakalım. Ay çok güzel oldun Ada gerçekten.
Ben Barbie'mi de götüreceğim. Barbie'mi de götüreceğim.
Barbie'ni de mi? Ay Ada Barbie'ni alır mısın? Şöyle yan yana durun. Elbisenin uyumuna bakar mısın? Çok güzel oldunuz ikiniz de. Tam Barbie gibi oldun Ada. Çok beğendim. Aa, e şimdi ne oldu? Adacığım nereye gidiyorsun? Aa, arkadaşlar Ada küstü gitti. E şimdi neye küstü durduk yere? Ben de bir şey yapmadım. Barbie de bir şey söylemedi. Allah Allah. Adacığım alınganlık yapıyorsun kendi kendine. Ada. Nerede bu kız? Bak düşecektim. Gelir misin? Neye küstün, üzüldün? Gel bakalım burada konuşalım seninle. Gel bakalım, geç geç geç. Geç bakalım. Şimdi söyle neye üzüldün? Adacığım şimdi söyle neye üzüldün?
Benim prenses tacım yok. Böyle prenses olur mu? Bak benim prenses ya, benim prenses yüzüm bile yok.
Yüzük. Ay kıyamam sana.
Bir prenses sokam yok bile.
Aa ya sanki içine doğdu kızın. E Ada benim sana bir sürprizim var. Sen beklemiyorsun ki.
Aa, ne?
Evet harika bir sürpriz. Ay dur sürpriz göstermem. Kapat gözlerini.
Kapattım.
Kapat. Koltuğa otur önce, düşme. Kapat gözlerini. Bak açmıyorsun değil mi?
Kapattım.
Ben hemen geliyorum.
Aa,
Sürprizimi alıp geliyorum. Bak sakın açma.
tamam.
Ay bak oradan bakıyor ya. Açma dedim sana.
Tamam.
Bir de sürpriz yok. Bir de tacım yok diyor ya. İşte buna o zaman kesin bayılacak. Demek ki istediği böyle bir şeymiş arkadaşlar. Dur arkama saklayayım. Geliyorum. Geldim. Üç diyene kadar açmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Aa!
İşte prenses tacı.
Prenses! Yaşasın! Gerçek bir prenses olacağım ben.
Tabii ki de gerçek prenses olacaksın ya. Bak Ada tacın böyle ışıltılı ışıltılı ya. Bak burada da atın üzerinde, unicorn üzerinde ışıltılar var. Bence çok uyumlu olacak. Hadi aç bakalım.
Sen?
Dur, dur makas getireyim birlikte açalım.
Evet.
Dur dur makas getiriyorum.
Ay makas getireceğim dedim arkadaşlar. Paketi yırttı parçaladı. Aa çok güzel. Asası bile var Ada. Bakayım asasına. Aa Ada bununla hokus pokus falan bir şeyler yaparsın. Bir bakar mısın? Bak neye bakıyorsun? Ne hoşuna gitti?
Bu.
Ne oldu bak? Yüzüğü de var gördün mü? Hadi takalım bakalım parmağını.
Gördüm.
Orta parmağına takabilirsin ister. Hayır baş parmağın değil orta parmağına. Ay çok yakıştı. Hadi tacını da takalım. Tak bakalım.
Tamam, iyi gün.
O tokan önce tacını takalım.
Tamam.
Evet tacını takalım. Bakayım tacına. Ay çok güzel Ada. Dur bakalım şöyle bir takayım. Sonra sen aynaya git bak tamam mı? Bak bana bir anneciğim. Bak bana. Ada tam bir prenses oldun. Dur tokayı da şöyle arkasına takalım. Tam şuraya. Evet. Ay çok güzel oldun. Birazdan saçlarını da açarız. Dur bakayım elimi taktım. Bakayım şöyle. Ada bak bakalım. Bayıldım yüzüğüne de.
Anneye bak.
Asasına da bak. Aynaya mı bakacaksın?
Hı hı.
Aynaya bakacak arkadaşlar. Hadi bakalım bak bakalım aynaya.
Wow, çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Güzel.
Bayıldım, harika bir şey. Ada sanırım sihirli asası var. Hokus pokus diyerek istediğin sihri yapabiliyorsun bence.
Bakız bakız annem yok olsun.
Oh no!
Dondu. Bakız bakız annem geri dönsün.
Ay Ada ne yapıyorsun? Sihir yapabiliyorsun dediysem kız beni niye donduruyorsun? Sakın beni bir daha dondurma.
Bakız bakız annem yok olsun.
Bak şimdi. Oh no!
Bakız bakız annem geri gelsin.
Ya Ada ya dur bir saniye dondurma bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen şimdi böyle çok güzel oldun ya, senin saçlarını da yapalım. Baban gelmek üzere. Barbie'ni de alıp böylece gidebilirsin. Ne dersin partiye?
Evet.
Tam bir prenses oldun Ada, bayıldım sana ya. Hadi gel bakalım Barbie'ni de alalım. Hadi. <laughs>
Fokus fokus Behlül kaybolsun.
Aa kuşumu kaybedeceksin.
Hı hı.
Ay Behlül.
Fokus fokus Behlül kaybolsun.
Dur sakın. Ay arkadaşlar gerçekten kuşu kaybetti. Ada ne yaptın sen? Behlül yok. Abin gelince bunun hesabını sorar sana. Çabuk geri getir.
Hey.
Hokus pokus da bir şeyler de geri getir çabuk.
Fokus fokus Behlül geri gelsin benim canım kuşum.
Ay ay Ada sakın bir daha kaybetme. Şuna bak sallanıyor düşecekti kuş. Ay iyi olmadı. Ver o asayı bakayım sen.
Hayır.
Ver onunla sihir yapıyorsun herkese. Gel buraya dedim sana.
<laughs>
Ver onu bakalım. Ya buraya gel seni küçük prenses, yaramaz prenses.